Ben az önce bir story'imde en iyi anlaştığım podcast platformunun Apple Podcast olduğunu söylemiştim ve aslında bu konuda şaka yapmıyordum. İlginç bir şekilde benim kendimi en çok var etmek istediğim yerlerden bir tanesi Spotify olmasına rağmen şu sonuçlara bir bakın isterim sizlerle beraber. Apple Podcast en çok dinlendiğim yer. Sonrasında web tarayıcısından dinleniyormuşum Spotify ve Alexa'dan çok dinleyicim var ve bu benim için çok hoş olan bir şey. Ben öylesine Amazon'a atmaya başlamıştım ve ondan sonra size ayrıca neyi göstermek istiyorum. Dinleyicilerimin tamamı kadın şu anda. Hiç erkek dinleyicim yok. Bu beni birazcık üzüyor. Ve dünyanın çok farklı yerlerinden dinleyici var. En çok tabii ki de Türkiye'den var Türkçe podcast yaptığım için ama Alexa'dan dinleyen kitlem aslında Amerika'daki kitlem bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla ilginç sonuçlar söz konusu burada ve benim en iyi anlaştığım podcast platformu şu anda Apple Podcast ve bir keresinde de Apple Podcast içerisinde dördüncü bölümüm ilk otuz beşe mi ne girmişti Türkiye'de bir keresinde. Bu bir kerelik yaşadığım bir başarıydı. Ondan sonra bu başarıyı bir daha hiç yaşamadım. Çünkü o kadar düzenli bölüm atmadım. Bu benim hatam ama bundan sonra daha düzenli bölümlerle beraber buradayım. Hep beraberiz ve hep beraber terapi süreçlerimizi daha güzel hallere getiriyoruz ve kendimizi var ediyoruz. Görüşmek üzere.